Merhabalar, mucize günler. Nasılsınız mucize kursiyerlerim? Global eğitmeniniz olarak sizinle gurur duyuyorum. Birçok eğitimi tamamladınız ve şimdi pozitif enerji eğitmenliği eğitimindesiniz. Mucizelerle ilerlemeye devam ederken çevrenize katkı olmayı seçebilir, temel seviye kursiyerlerinize eğitim verebilirsiniz. Sizleri meslektaşlarım olarak görmek beni çok mutlu ediyor. Hepiniz ayrı ayrı benim mucizelerimsiniz. Enerjinizin daha pozitif olarak daha daha yükselip eğitmen seviyesinde pozitif enerji eğitmenliğinde sizleri neler bekliyor? Bolluk, ilişkiler, blokajlar, arınma çalışmaları, uyumlamalar ve uygulamalarda pozitif alanlarımızın çalışma konusunda eğitmen olarak daha fazla analizler, teknikler ve çözümlemeler yapabilir, daha fazla pozitif katkı olabilirsiniz. Uyumlama ve uygulamalar daha üst seviye enerjiyi fark edebilirsiniz. Daha dengede, daha akışta kalarak mucize çalışmalarınızla birlikte yaşamınızı güzelleştirmeye gönüllüyüz. Ve sizleri aramızda meslektaşlarım olarak görmekten mutluluk duyarım. Sizleri pozitif enerji eğitmenliği eğitimimize bekliyoruz. Mucizeler sizin olsun. Sevgilerimle.